Bir toplayıcı olarak sizi en çok heyecanlandıran obje neydi? Onu nerede buldunuz? Pandemi zamanında başladı, değil mi?
Pandemi zamanı, evet. Bir, e, İzmir'de bir şey, e, antikacı şey çıkardı. Kitre bebekler.
Hımm.
Ama bu çok korkunç. Gerçekten hani hepsi birbirinden korkunç bebekler. E, böyle işte bazıları e, bitmemiş, yarım, e, dikiş iğneleri üstünde sarılmış malzemeleri falan ama benim çok ilgimi çekti. Öleceğim. Hakan'a bile söylemiyorum o alır diye. Oturuyorum koltuğun köşesinde. O da oturuyor koltuğun köşesinde. Bu tehlikeli bir hal.
Ve online müzayedeyi izliyorsunuz.
İzliyoruz kulaklıkla, kimse kimseyi duymuyor. Neyse başladı. Ben zaten daha önce aradım insanları. Dedim ki ben bunu gerçekten hani niyetine girdim. Neyse sorumluluğumu almak istiyorum. Dediler ki Aslan yapmıyoruz işte bu çok özel bir ürün falan. Neyse o da orada duruyor, ben de burada. Neyse ben aldım ürünü. Hemen hop küt aldım bir şekilde. Kulaklığı çıkardı Hakan. Ne oldu dedi. Ya dedi çok güzel bir şey kaçırdım dedi. <laughs> Öyle mi dedim. Ha ne işte çok güzel dedi. İzmir'de bir Levanten ailenin evinden çıkan kitre bebekler. Ben ki ben aldım onları. <laughs> İnsanın içine hani vardır ya bir, bir duygu hali vardır böyle. E, şuran karıncalanır böyle bir söylemek istersin de söylersen bozulur diye korkarsın. Ama kendin de yani o insanı tazeleyen rejeneratif bir duygudur. E, o halde aldığım şeyleri unutmuyorum. Onlardan bir tanesi de bu kitre bebekler.